Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. <laughs> Canlarım selam. doksan günde A Y T matematik kampımız yenilenen yüzüyle, en güncel ve en yeni haliyle iki bin yirmi dört modeliyle nihayet başlıyor. Arkadaşlar yine heyecan patlaması yaşıyorum. Özellikle A Y T kamplarının başlangıcında beni böyle aşırı şekilde bir heyecan sarıyor. Neden bilmiyorum ama A Y T'ye olan böyle sevgimden, aşkımdan olduğunu düşünüyorum. Yine çok güzel bir kampa başlıyoruz. İnanılmaz bir seri. Acayip eğleneceğiz. doksan gün yüz yirmi beş videoda size A Y T matematiği A'dan Z'ye öğreteceğim arkadaşlar. Yani geçen sene ben aslında iki bin yirmi üç A Y T kamp kitabını hazırladığım zaman kampı ve soru bankasını demiştim ki yani artık hani bunun üstüne bir şey koyamayız. Hani bu bizim geleceğimiz son nokta ama o iş öyle olmuyormuş. Bu sene öyle yenilikler, öyle eklemeler yaptım ki kitabın sayfa sayısı bir anda on altı sayfa arttı. Yüzlerce soru ekledim. Aficionado testlerine inanılmaz sorular ekledim. Birazdan zaten bütün her şeyiyle size göstereceğim. Kampın, kitabın içeriğinden, kamp programından, her şeyden bahsedeceğim. Ama öncelikle şunu söylememe izin verin. Acayip bir şeye başlıyoruz arkadaşlar. Yani öyle bir heyecanlıyım ki size anlatamam. Çünkü ben A Y T anlatmayı inanılmaz seviyorum ya. Ben onu keşfettim yani geçen sene. Aslında biliyordum bunu ama YouTube'da da bunun normal yaşantıya sirayet edeceğinin farkında değildim. Onu da öğrenmiş oldum. A Y T benim için inanılmaz bir sevda ve acayip motiveyim bu işe. yüz yirmi beş videonun yüz yirmi beşinde de inanılmaz şeyler konuşacağız. Emin olun A Y T'nin içinden gireceğiz, dışından çıkacağız arkadaşlar. Şimdi video ders kitabından, soru bankasından, kamp programından satır satır, soru soru, sayfa sayfa bahsedeceğim. Kampımızın tarzından, işleyişinden, ilerleyişinden, akışından, videolardan, ödevleri nasıl yapacağız, dersleri nasıl işleyeceğiz, ne zaman gelecek, ne olacak, her şeyden bahsedeceğim. Hiç merak etmeyin. Ama şu abinizin, şu hocanızın sizden bir isteği var. Ufacık bir istek, sizi de rahatsız etmeyecekse. Canlarım, her geçen gün, her geçen saat, her geçen dakika ve her geçen saniye kendimizi her anlamda geliştirmeye bakıyoruz. Tek amacımız sizlere koşulsuz ve karşılıksız faydalı olabilmek, matematik anlamında sizi A noktasından B noktasına götürebilmek ve bu fırsat eşitliğinin hiç olmadığı bir ortamda size fırsat eşitliği yaratabilmek ve hak ettiğiniz kaliteli matematik eğitimini ücretsiz bir şekilde almanızı sağlayabilmek. Ama bu noktada bizim de zaman zaman desteğe, motivasyona ihtiyacımız olduğu bir gerçek. Eğer sizi rahatsız etmeyecekse, sizi sıkıntıya sokmayacaksa, mümkünatı varsa videolarımızı lütfen kanala abone olarak izleyin arkadaşlar. Bu bizi hem ileriki çalışmalar için yüreklendiriyor, motive ediyor ve kanalımızın büyümesine sebep oluyor. Kanalımız ne kadar büyürse o kadar imkana sahip oluyoruz. Ne kadar imkana sahip olursak o kadar imkanı sizlere yansıtıp sizlere daha kaliteli içerikler üretme şansına sahip oluyoruz. O yüzden sizden mümkünatı varsa başlamadan önce bir abonelik rica ediyorum ve devam ediyorum. Karşınızda doksan günde A Y T Matematik Kampı video ders kitabımız. Bu kitabın tüm içeriği bu kampta anlatılacak arkadaşlar.
doksan gün yüz yirmi beş videoda size bunu anlatacağım. Bu yüz yirmi beş videoyu nasıl böldüğümü de birazdan bu video ders kitabının ilk iki sayfasının içerisinde olan kamp programından, birazdan da kamp programını göstereceğim. Bu kamp programından takip edebileceksiniz. O yüz yirmi beş video konulara nasıl bölündü, bunların hepsini tek tek konuşacağız. Bu bizim A Y T matematiği öğreneceğimiz, A Y T matematikte temelimiz yoksa temel atacağımız, temelimiz var ama kendimizi geliştirmek istiyorsak geliştireceğimiz, her şeyi ispatıyla, mantığıyla ve geliş yerleriyle öğreneceğimiz kaynağımız. Bütün videolarımızın içeriği bununla birebir aynı arkadaşlar. Biz bu kitaptan A Y T'de ilerliyoruz nokta net. Şimdi bu da bizim doksan günde A Y T Matematik Kampı soru bankamız. Arkadaşlar burada da doksan günde A Y T Matematik Kampı video ders kitabında işlediğimiz her şeyin her gün ve her video ödevlerini vereceğimiz kitabımız. Yani buradan işleyeceğim. Konuyu size öğreteceğim ama sadece konuyu öğrenmek yetmiyor. Bir de pekiştirme yapmanız, öğrendiklerinizi tekrar etmeniz ve üstünden geçmeniz gerekiyor. Onun için de soru bankamız devreye girecek ve arkadaşlar soru bankasından size ödevlerinizi vereceğim. Ödevlerinizi zaten her videonun başında soru bankasını elime alıp bu sayfa ödeviniz diye söyleyeceğim ama kamp programımızı da birazdan göreceksiniz. Onların içerisine de video video bütün kamp günlerinde ve videolarında hangi testlerin ödev olduklarını zaten yazdım. Şimdi bu kitabı, yani doksan günde A Y T Matematik Kampı video ders kitabını beraber dolduruyoruz. Ben anlatıyorum. Siz de benim anlattığım yerlere, buradaki boşluklara birazdan sayfa sayfa inceleyeceğiz. Notlarınızı alıyorsunuz. Benim orada kitabın üstünde olmayan not diye yazdığım şeyleri yazıyorsunuz. Ekstra örnekleri yazıyorsunuz. Soruların çözümlerini beraber yapıyoruz ve buraya yazıyoruz. Burası bizim konuyu öğreneceğimiz yer. Burası da arkadaşlar ödev yapacağımız yer. Burada da siz tek başınıza kalacaksınız biraz. Benim o gün verdiğim birebir aynı kazanımlardan ama farklı sorulardan oluşan soruları burada çözeceksiniz. Yapamadığınız sorular olursa da her sayfanın üstünde zaten çözüm karekodu var. Çözüm karekodunu okutup o sorunun çözümünün ne olduğunu video çözümünden izleyerek anlayabileceksiniz arkadaşlar. İki kitap dört bine yakın soruyla artık bu kamp bittiğinde A Y T matematik gibi bir derdiniz olmayacak. Bunu en eğlenceli, en öğretici ve en akıcı haliyle sizlere doksan gün yüz yirmi beş videoda vermeye çalışacağım. Video ders kitabımızı ve soru bankamızı edinebileceğiniz linkler ve kamp programının linki videonun açıklama kısmında mevcuttur diyorum ve devam ediyorum. Şimdi artık dilerseniz önce video ders kitabımızın sonra da soru bankamızın şöyle güzelce bir incelemesini yapalım. Buyurun. Tabii ki ilk sayfada olmazsa olmazımız şafak sayarımız. Şafak sayarımız arkadaşlar her gün video video tik atacağız ve doksan gün yüz yirmi beş videoyu emin ol tamamlayacağız. Ve karşınızda doksan günde A Y T Matematik Kampı video ders kitabımız. Gerçekten yani böyle ustalık eseri diyeceğim bir şey oldu. İnanılmaz şeyler var içinde. Şimdi tek tek kendiniz de bunu göreceksiniz ve şahit olacaksınız. Bakın arkadaşlar, e, kamp programımızı iki güne sığdırdım. Biraz sıkışık oldu ama sayfadan tasarruf ettik. üç sayfaydı, iki sayfaya düşürdüm. Onun yerine bir sayfa türeve soru ekledim. Yaparım böyle şeyler. Canlarım, Burada her güne götüreceğiz. İşlediğimiz her ders için tik atacağız. Mesela birinci gün polinomlar tek bir videodan oluşuyormuş. Görüyor musunuz? Bunun ödevi de soru bankasından test bir ve test ikiymiş. İkinci gün polinomlar iki videodan oluşuyormuş. Bunun da ödevi gördüğünüz gibi birinci videonun ödevi test üçmüş. İkinci videonun ödevi soru bankasından test dörtmüş. Her gün bu şekilde düzenli düzenli gideceğiz ve size ödevlerinizi vereceğim. Bakın bu farklı renkte, mor renkte görünenler o konuların, o ünitelerin aficionado testi. Eskiden, yani bir önceki sene aficionado testleri tek videoydu çoğunlukla. Ee, mesela polinomlar tek videoydu. Fonksiyonlar tek videoydu. İkinci dereceden denklemler tek videoydu. Onlara aficionado testlerine soru eklemesi yaparak o videoları ikiye çıkart. Yani geçen sene polinomlardan yirmi soru çözüyorduk, bu sene otuz soru çözüyoruz. Geçen sene türevden otuz çözüyorduk, bu sene kırk çözüyoruz. Denklemlerden yirmi çözüyorduk, bu sene otuz çözüyoruz gibi soru eklemeleri yaptım. Tabii bazı sorularda değişiklik de yaptım, ekleme de yaptım. Kamp programımız gayet anlaşılır, net bir şekilde karşınızda. Zaten T Y T kampına katılan arkadaşlar da biraz aşinadır. Çünkü T Y T kampında da çok benzer bir programla ilerlemiştik. Birinci sayfamız ilk kırk beş günü kapsıyor farkındaysanız. En fazla bir günde iki video var. üç videonun olduğu gün koymadım ama bakın mesela otuz dokuz kırka bakın. Trigonometrinin efiş, zaten trigonometrinin konu anlatımı on beş video sürüyor. Aficionado testine bakıyorsunuz dört video sürüyor ve tamı tamına yirmi dokuz test ödeviniz var. Abo neler yapacağız, neler neler. Arkadaşlar burada şunu da söyleyeyim. Birazdan soru bankasında da değineceğim. Bu testlerdeki sağlam önemli sorularla alakalı tarama testleri yayınlayacağım size. Kamp değerlendirme videoları çekeceğim. Buralarda da bu tarama testlerinde bu soruların, seçkin soruların, yani ödevlerinizdeki kazanım kavrama sorularının değil ama seçkin soruların, sağlam sorularının aficionado testine karşılık gelen ödevlerdeki güzel soruların çözümlerini de pratik yöntemleriyle benden dinleyebileceksiniz. Şimdi kırk altıncı günden itibaren kırk altı ile doksan arası gördüğünüz gibi ikinci sayfada. Burada da bütün konu anlatımlarımızı yapıyoruz. Zaten arkadaşlar kitabın, kampın yaklaşık olarak otuz beş günü limit türev integral sürüyor. Bak elli beşinci günde limite geçiyoruz. elli beşinci günden doksanıncı güne kadar limit türev integral. O yüzden limit türev integral çok soru çıkıyor çünkü on soruyla on iki soru arasında çıkıyor. Zaten A Y T matematikte otuz soru çıkıyor. Bunun zaten beş tanesi temel kavram T Y T konuları. Yani yirmi beş sorunun aslında on bir on iki tanesi limit türev integral. O yüzden ben limit türev integrale çok önem verdim ve aficionado testleri, konu anlatımları, ispatlarıyla, her şeyleriyle dört dörtlük yapmaya çalıştım arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla. Şimdi burada ön sözüm var. Sizlere bazı şeyler söylüyorum ve içindekiler kısmı var ve dersimiz, konumuz başlıyor arkadaşlar. Şimdi özellik örnek şeklinde gidiyoruz biliyorsunuz. Bizim en temel özelliğimiz bu. Özelliğimizi veriyoruz. Sonra o özellikle ilgili örneklerimizi veriyoruz. Aşağıda da zaten net bir şekilde cevap anahtarımızı da görüyorsunuz. Bakın burada şunu yapmadım. Ee, geçen sene de yapmamıştım. Bu sene de yapmadım. Hatta bu sene daha da geliştirdim. Hep sizi kavrama sorularıyla boğmuyorum konu anlatımlarında. Sizi sınav tarzı sorularla da destekliyorum. Yani sadece temel seviye soruları çözmüyoruz. Zaten aficionado testinde coşuyoruz da sadece aficionado testinde değil, konuların içerisinde de oldukça coşuyoruz arkadaşlar. Bakın bunların hepsini beraber dolduracağız. Ben buraya dolduracağım.
siz video ders kitabınıza benimle beraber dolduracaksınız ve bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şu an polinomlardayız. Polinomlarda özellik örnek, özellik örnek, özellik örnek şeklinde gidiyoruz. Olabildiğince ayrıntılı, olabildiğince detaylı, olabildiğince alt başlıklara böldük. Polinom oluşturma, işte polinomda bölen bulma, kalan bulma, polinomun kökleri, polinomun sıfırları, bütün başlıklara ayırmaya çalıştık ve geldik Aficionado testine. Arkadaşlar Aficionado testleri gerçekten çok güzel oldu. Her bir soru görmeye değer sorular, görmeye ekstra değer olan ya da bize bazı şeyleri göstermek zorunda bırakan sorularımızı Babazunga etiketiyle buraya yapıştırdık. Babazunga sorular zor değil, uzun işlemli değil ama çok sağlam, ÖSYM'nin sorarsa seçici soru diyebileceğimiz klasmanına girecek soruların etiketidir arkadaşlar. Babazunga sorular bizi yani zorlamaz ama Babazunga sorular bizim ufkumuzu açar. Vay be dedirtir. Gerçekten vay be dedirtecek sorulara Babazunga etiketini koymaya çalıştık. Gerçekten Aficionado testleri görülmeye değer oldu. Hakikaten görülmeye değer oldu. Eklemelerimle, güncellemelerimizle burada harika da bir ekiple çalıştık. Yani gerçekten muazzam bir ekiple çalıştık ve çok güzel bir içerik ortaya çıkarttık. Mesela şu yirmi dördüncü soruya bak abi. Tam bir ÖSYM sorusu. ÖSYM bayılıyor artık böyle şeylere. Kağıdı kesiyor, kahve döküyor, çay döküyor, karalıyor, üstünü siliyor. Böyle soruları grafiklerde çok soruyor. ÖSYM neyi önemsiyorsa biz de videolarımızda ve içeriğimizde, yayınımızda, kitabımızda bunları önemsemeye çalıştık. Fonksiyonlar kısmı, T Y T fonksiyonlardan sonra A Y T fonksiyonlar gerçekten çok önemli. ÖSYM'de bununla ilgili çok fazla soru artı soruların içerisinde fonksiyon kazanımlarını kullandırıyor. Buranın biraz geçen seneye göre şeylerini e, geliştirdim arkadaşlar. Şu e, fonksiyon günlük hayattaki e, kazanımlarla fonksiyon kuralları yazma, fonksiyonların eksenleri kestiği noktalar, artanlık azalanlık, maksimum minimumluk ve e, değişim hızıyla alakalı oldukça fazla şey ekledim. Mesela geçen sene şu örnekler yok. Şu gördüğünüz elli dokuzlar, elli sekizler arkadaşlar. E, şunlar, bu örnekler yok. Bu örnekleri de ekstradan sizlere ekledim. Fonksiyon uygulamalarının Aficionado testinde de gayet sağlam, fonksiyonların T Y T'si ile A Y T'sini net bir şekilde ayırtan, ayıran, yani bu soru T Y T'de de çıkar değil, A Y T'ye özgü olduğunu düşündüğüm soruları karşınıza getirmeye çalıştım. Tabi burada da böyle e, özellikle grafik anlamında Babazunga'yı böyle iliklerimize kadar hissedeceğimiz çok güzel sorularımız var arkadaşlar. Fonksiyonları geçelim. İkinci dereceden denklemler. Aynı şekilde ikinci dereceden denklemlerde de bol örnekli, bol sorulu ve Aficionado testleri gayet bizi tatmin edecek. Bakın geçen seneki yani iki bin yirmi üç A Y T'yi de çok detaylı ve ayrıntılı bir şekilde inceledik. Ne demek istediğimi yirmi yedinci soruya bakan arkadaşlar anlarlar. Yani iki bin yirmi üç A Y T'nin benzer soruları da analizleriyle beraber karşımızda. Ama rakamlarını değiştirerek değil, hem o sorunun çözüm haritasını alarak hem de o sorunun kazanımlarını inceleyerek buraya koymaya çalıştık arkadaşlar. Karmaşık sayıları ikinci dereceden denklemlerin içinde vermiyorum ben. Ayrı bir başlık altında veriyorum. Karmaşık sayıların Aficionado testinde bile yirmi yedi tane soru var. Bu ikinci dereceden denklemler ve fonksiyonlara da ve polinomlara da çok fazla katkı sağlayan bir e, soru çözümü olacak. Geldik parabole.
Parabol de arkadaşlar gerçekten muazzam oldu. Yani hocam bu kitabın hiçbir sevmediğiniz bir yönü yok. Vallahi da hiçbir sevmediğim yönü yok ya. Her şeyine bayılıyor. Ölürüm lan bu kitaba ben. <laughs> Çünkü arkadaşlar sabahlarca, gecelerce böyle uykusuz kalana kadar, ölene kadar, böyle gözümdeki fer gidene kadar her bir yanını böyle en ince ayrıntısına kadar her soru benim bir çocuğum gibi. Her soruyu doğ- doğurtmadım da hani doğmasına <laughs> vesile oldum diyelim. Büyüttüm, besledim, buralara kadar getirdim. O yüzden arkadaşlar ben yani heyecanımdan da anlıyorsunuz. Bu soruları size öyle bir anlatacağım ki sizin parabol öğrenmeme şansınız olmayacak. Gördüğünüz gibi parabol konusunda hem alan uygulamaları hem parabolün temel özellikleri alakalı yeteri kadar soru koydum. Hatta e, bu alan uygulamalarında şu sayfa yoktu arkadaşlar. Ya bu, bu sayfa yoktu, evet. Bu sayfa ya da bu sayfa yoktu. Buradaki bazı soruları yeni ekledim. Orada böyle biraz geçen sene bir tık böyle şey kaldığını düşünmüştüm. Hemen bu sene takviyemizi yaptık. Geçen seneye göre on altı sayfa ve yaklaşık yüz yüz yirmiye yakın soruyu arttırdık arkadaşlar. Onların da çoğu yüzde sekseni aficionado testlerinde artan sorular. Şu anda parabolün aficionado testindesiniz ve devam ediyoruz eşitsizlikle. Ben her sayfayı, her soruyu size göstermek istiyorum ki başladığınız şeye emin olun. Çünkü ben çok eminim. Ben çok kefilim kendime. Ben size diyorum ki ben size bu A Y T matematiği A'dan Z'ye öğreteceğim. A Y T matematikte full çekeceksiniz. Eğer dediklerimi yaparsanız, dersleri güzel dinlerseniz, ödevlerinizi yaparsanız. Bak benden size şey yani temeliniz çok aşırı kötü değilse siz ve T Y T kampımızı güzel bir şekilde bitirdiyseniz ya da herhangi bir yerden iyi bir şekilde T Y T'yi bitirdiyseniz sizi A Y T'de full çektirmeye geliyorum. Ben bu kadar iddialı konuşuyorum. O yüzden ben yaptığım işe eminim, kefilim. Siz de yapacağınız işe emin olun. İçinize tam olarak sinsin diye gösteriyorum her şeyi canlarım. Tamam mı? Geldik trigonometri kısmına. Canlarım normalde piyasadaki bir trigonometri fasikülünde yaklaşık olarak beş yüz tane soru olur. Ama soruların bazıları fasikül olduğu için mutlaka gereklilik amacıyla birbirlerine tekrar eder. Bizim trigonometri kısmımızda, kampımızın trigonometri kısmında üç yüz tane üç yüzden fazla soru var. Ve soruların neredeyse hiçbirisi birbirini tekrar etmiyor arkadaşlar. Bütün sorular farklı kazanımları ve farklı özellikleri ölçüyor. O yüzden trigonometri kısmı çok keyifli olacak, çok eğlenceli olacak, çok da öğretici olacak. Bakın aralara böyle sağlam soruları da eklemeyi ihmal etmedim. Mesela bu arada konuşacağımız çok güzel bir soru. Özellikle arkadaşlar trigonometrinin temel tanım testi kısmına çok fazla soru ekledim. Mesela geçen sene bu soru yok. Bu çok güzel, çok sağlam, çok tatlı bir soru. Bu soruların bazı mesela şu soru yok. yetmiş yedinci soru yok. Geç atıyorum şu yetmiş üçüncü soru yok. Bunların hepsini yeni yazdım ve yeni ekledim. Çok e, güzel güncellemeler oldu trigonometri bölümünün temel tanım testinde. Trigonometri bölümünün aficionado testini de e, yeniledim. Geçen sene otuz küsür soru vardı. Bu sene kırk küsür soruya çıkardım ve gerçekten hem geometriyi kullanacağınız hem de trigonometrinin matematik ayağını güzel bir şekilde tekrar edebileceğiniz çok güzel, çok sağlam sorular koymaya gayret ettim arkadaşlar. Yani böyle var ya, şunu Gösterdiğim zaman hemen bu kamp tanıtımı bitsin de video çekmeye başlayayım istiyorum. Yani böyle böyle var ya, ekrana yumruk atasım geliyor. O kadar böyle e, A Y T'yi anlatmak için böyle hani böyle su çok susarsın da böyle suyu gördüğün zaman böyle ağzın sulanır ya, öyle bir moddayım şu anda yani. Şu anda bu arada geldik logaritmaya. Şimdi logaritmaya gelmişken çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bunu genel anlamda trigonometri, logaritma, diziler, limit türev integralde daha fazla göreceksiniz. Arkadaşlar bazı özelliklerde kare kodlar var. Bu kare kodlar bu özelliklerin ispatlarına götürecek sizi. Ben ispatların, yani çoğu ispatı videonun içinde yapacağım ama bazı ispatlar arkadaşlar videonun süresini çok fazla uzatıyor. Ve biraz meraklısına oluyor yani. Hani e, onu bilip öğrenip geçsen de oluyor, ezber, ezber yapsan da oluyor, ispatını öğrensen de oluyor. Ama ben kesinlikle ispat öğretme taraftarıyım. O yüzden hem zamanınız gitmesin hem de ispatları öğrenin diye bazı özelliklerin ispatlarını kare kodların içerisine gömdüm. Tabi logaritmaya geldiğinizde bu ispatlar aktif hale gelmiş olacak. Okutacaksınız, ispat videosuna gideceksiniz ve bu özelliklerin ispatlarını göreceksiniz. Her özellikte var mı? Hayır, her özellikte yok. Mesela bak burada var. Taban değiştirmede ispat var. Burada ispat var ama aşağıkinde ispat yok. Demek ki bunun ispatını içeride yapacağım. Yani konu anlatımında yapacağım. Mesela burada bir ispat var. Özellikle ispat var. Ama şuradaki, aa, oradaki özellikte de var. Logaritmada bayağı bir ispat var arkadaşlar. Mesela bakın yaklaşık değerde ispat yok. Basamak sayısında ispat yok. Hepsinde ispat olacak diye bir şey yok arkadaşlar. İspat olmayanların ispatını demek ki nereden geldiğini içeride sizlere veriyorum. Logaritmanın aficionado testinde de geçen seneye göre ekstra eklemeler yaptım. yirmi dokuzuncu soruya bakan bunu anlayabilir arkadaşlar. Aynı şekilde dizileri de öyle. Bu arada sadece yirmi dokuz değil. Yani ekledim ama hani yirmi dokuzu özellikle geçen sene sınav sorularına bakanlar anlayabilirler, görebilirler. E, geldik dizilere. Dizilerde de aynı şekilde artık ispatlarımız trigo, e, logaritma, dizi, L T i'de biraz ispat sayımız e, oldukça artıyor arkadaşlar. Şu an e, lo, dizilerin aficionado testindeyiz. Limite geldik. Limit türev integral zaten benim hani A Y T'yi bir severim ama A Y T'nin içinde limit türev integrali de bir ayrı severim anlatmayı. Ee, iki sene önce de bir L T I kampı yapmıştım. Geçen sene de yapacaktım. Maalesef bir deprem felaketi yaşadık. O yüzden yapamadım. Bu sene o yapamadığım fasikülün içerisindeki bir sürü soruyu buraya ekledim arkadaşlar. O yüzden limit türev integralin içerisi geçen seneden daha doyurucu oldu. Çünkü bir sürü yeni soru ekledim bunun içerisine. Yani geçen sene türevde iki yüz küsür soru varken bu sene üç yüz üç yüz elli küsür soru var türevde. Bu arada şu anda türeve de geçtik. Bakın türev almayı size bir örnekle, iki örnekle, üç örnekle, beş örnekle değil. Nereden baksanız yirmi tane örnekle başlangıçta anlatıyorum ve aklınıza gelebilecek, karşınıza gelebilecek, bir denemede karşınıza gelebilecek, bir soru bankasında karşınıza gelebilecek her şeyi size en ince ayrıntısına kadar vermeye çalıştım arkadaşlar. Türevin aficionado, bu arada türevin geometrik yorum kısmı da bol örnekli oldu. Geçen sene bol örnekli zaten, bu sene sanırım iki sayfa daha ekledim ve e, geometrik yoruma biraz katkı yaptım yani böyle biraz bir destekleme yaptım. Şu anda iki yüz küsürlerdeyiz, hala türev devam ediyor. Türevin konu anlatım kısmında sadece kaç soru varmış? iki yüz seksen iki tane soru var. Geldim aficionado testine. Aficionado testinde de yine eklemeler yaptım. Geçen sene sanırım otuz küsür soruydu. Bu sene otuz dokuz soruya mı kırk soru mu bakayım? kırk soruya çıkarmışım. Ee, ve çok sağlam, çok güzel sorulardan da oluşuyor. Yani Ee, evet, Aficionado testlerinin kırk sorusunun kırkı da böyle boru gibi değil. Biraz böyle boru gibi, hem düşüncesi boru gibi hem bazen işlemi boru gibi olan sorular Babazungalar. Ama Babazunga'nın dışında böyle çok sade, çok net, size konuyu tekrar ettiren ama Aficionado'da olması gereken sorular da var. Onları da söyleyeyim. Son olarak integrale geldik. İntegral de yine aynı şekilde türev gibi. İntegral limitle türev arasındadır. Limitten biraz çoktur, türevden biraz azdır. Burada da aynen o şekilde arkadaşlar. Alan uygulamaları e, la beraber integrali de bu şekilde bitiriyoruz ve Babazunga sorularımızla, Aficionado testlerimizle integralde de kırk soruya yaklaşmışız. kırk olmamışız. otuz dokuz soruda bitirmişiz. A Y T video ders kitabımız A'dan Z'ye üç yüz elli iki sayfasıyla tamamen incelenmiş durumda. Bütün sayfalarını size gösterdim ki en azından bazılarını hızlı geçtim ama hepsini görmenizi istedim ki nasıl bir kampa katılacağınızı sizler de görmüş olun canlarım. Şimdi geçiyoruz. Buradaki konularımızı işledikçe sizlere gün gün video video ödev vereceğimiz soru bankasına. Buyurun. Canlarım, soru bankasındayız. Soru bankasını biraz daha video ders kitabına göre bir tık daha hızlı işleyeceğim. Çünkü soru bankası dediğimiz şey video ders kitabının bir uygulaması aslında. Video ders kitabında gördüğümüz her şeyin ödevlendirmesi var burada. Onun böyle bir şeyi gibi, böyle kardeşi gibi bir şey aslında, böyle emmoğlu, amcaoğlu gibi bir şey. Ee, test test oluşuyor. Çok sade bir şablon yaptım size. Çözüm alanınız geniş olsun. Ee, daha çok sorularla uğraşın. Böyle tuhaf tuhaf şablonlar böyle gözünüzü e, çok fazla ağrıtmasın diye. Net, sadece sorulara odaklanacağınız bir şablonla her test şeyi, her ünite kendi içerisinde testlere ve sorulara ayrılıyor. Geçen seneden en önemli olan, bana göre en iyi değişiklik, geçen sene testler üç sayfa dört sayfa olabiliyordu. Bu sene her test iki sayfa. Yani burası bir test oluyor. Çeviriyorsun test dört, çeviriyorsun test beş. Bu takip edilebilirliği ve nerede kaldımcılığı daha da kolay hale getiriyor bana göre. Benim de ödev vermemi kolaylaştırıyor. Polinomlardayız. Polinomlarda yine aynı video ders kitabı akışında ilerlediği için farkındaysanız ilk sorular kazanım gibi, daha böyle hani kazığın yalnızca ucu sivridir <laughs> diyoruz ya. İlerledikçe arkadaşlar Aficionado testlerine geldikçe e, soru bankamızda da sağlam sorularla karşılaşacaksınız. Soru bankalarımızın, soru bankamızdaki son testlerin, her ünitedeki son testlerin, mesela e, test dokuz ve test sekizin video ders kitabımızdaki Aficionado testleriyle muadil sorulardan oluştuğunu da size söylemek istiyorum arkadaşlar. Orası da bizim için önemli. Aynı şekilde fonksiyon da öyle. Video ders kitabımızdaki işlediklerimizle paralel olarak ilerliyor. Bu sayede siz ne yapıyorsunuz? Video ders kitabında öğrendiklerinizi, mesela bakın böyle bir soru hatırlıyorsunuz değil mi? Bu soru o soruyla aynı değil. Rakamlarını da değiştirmedik. Tamamen başka bir soru ama o mantığı anlayan bir öğrenci ya da anladığını düşünen bir öğrenci bakalım bunu yapabiliyor mu diye sizlere paralel sorularda hazırlamak istedik. E, konu içerisindeki konu anlatımlarımda temel tanım testlerine karşılık gelen testlerde, ödevlerinizde anladım mı diye kendinizi ölçeceksiniz. Anladığınıza emin olduğunuzda da Aficionado testine karşılık gelen ödevlerde coşacaksınız, uçacaksınız, şov yapacaksınız.
Şu an ikinci dereceden denklemlerdeyiz. Şu an neredeyiz? Bakıyorum aşağıdayım. Karmaşık sayılardayız. Ve arkadaşlar soru bankamızda video ders kitabımız gibi aynı şekilde aynı formatta, aynı akışta, aynı sistemde ilerleyerek devam ediyor. üç yüz altmış sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz ama normalde ne yapıyorlar? İşte şablonu biraz aşağı alıyorlar falan, böyle biraz şablon ağırlıklı bir kitap olduğu zaman ki genelde bu şekilde oluyor. E, soru dört tane anca sığıyor. Ben altı tane, bazen yedi tane. Grafik de olsa, minimum grafik bile olsa dört tane soruyu buraya sığdırmaya çalıştım ki hani hem size böyle boş kağıt vermiş gibi olmayalım, hem de bol bol soru görün arkadaşlar. Benim isteğim bol bol soru görmeniz, bol bol soru çözmeniz. Bizim soru bankamızda üç yüz altmış sayfasıyla içinde iki binden fazla sorusuyla oldukça sizin beklentilerinizi karşılayacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki şöyle bir iddiam yok. Ya şöyle bir iddiam var aslında. Video ders kitabından ben size A Y T matematiği A'dan Z'ye öğreteceğim. Başka hiçbir video izlemenize gerek kalmadan bu kitap sayesinde A Y T matematiği öğreneceksiniz. Ama bu kitap bitince A Y T matematikteki soruların tamamı hallolur diyemem. Bir kitap daha ya da bir deneme serisi daha çözmeniz gerekebilir arkadaşlar. Ama o da yani her şey için ve her kaynak için geçerli. A Y T'de bir kaynak yetmez. Birden fazla kaynak çözmek gerekiyor. Ama bunu bir e, müstakil olarak soru çözüm kaynağı olarak da görebileceğinizin yanında aslında bunu video ders kitabımızın bir tamamlayıcı kitabı olarak da düşünebilirsiniz. Bu arada ben konuşurken e, trigonometrinin yirmi dokuzuncu testine gelmişim. Trigonometrinin yirmi dokuzuncu testi seni biraz şaşırttı mı? O zaman türevin otuz ikinci testini <laughs> gördüğün zaman vallahi türevde otuz iki test ödev var. Bakayım e, neredeyiz şu anda? Dizilerdeyiz. Ha, limit. Limitte de bayağı test var ama türev, yani bir de türevde dolu dolu da soru koymaya çalıştım. Yani öyle hani bir sütunda bir soru olduğu çok nadir. Belki bir iki sayfada vardır arkadaşlar. Bakın, bakın şuraya sekiz tane soru var bir sayfada. Ve türevde toplamda yani ben baygınlık geçiriyordum içindekileri hazırlarken. Ya yirmi dört yirmi beş yazıyoruz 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 bitmiyor. Bakayım arkadaşlar o e, yirmi dokuz test, ha, tamam yirmi dokuz test, bazılarının içine eklediğim için otuz iki test değilmiş. yirmi dokuz test türev kısmı. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi üç testte integral kısmıyla beraber kitabımızı noktalamış oluyoruz canlarım. Bu arada canlarım şunu da belirteyim. Bazı üniteleri biriktirerek mesela fonksiyonla polinomları ve ikinci dereceden denklemleri, karmaşık sayıları. Bunları biriktirerek soru bankasından tarama testleri yayınlayacağım size. Bu tarama testleri ödevinizdeki sağlam ve seçici sorulardan, hani aficionado testine karşılık gelen sorulardan oluşacak. O soruların da çözümlerini aynı sanki bir kamp videosu atıyormuş gibi oynatma listesinin içerisine ekleyeceğim ve orada da benden dinleyebileceksiniz arkadaşlar. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Ya ben heyecanlıyım. Hakikaten heyecanlıyım. Böyle okulun ilk günü gece uyuyamayan, uyku tutmayan bir çocuğun heyecanı kadar bir heyecan var içimde. Böyle sevgilisinin ilk defa elini tutan bir genç kadar heyecan var içimde. Acayip heyecanlıyım ama şunu da söyleyeyim, kendimden çok eminim. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Yapacağım işe yüzde yüz kefilim. Siz de benimle Beraber aynı kararlılığı ortaya koyarsanız bu işin olmama şansı yok. Geçmişten örneklerimiz çok şükür var. Bu işe bugün başlamadık. Buraya yeni gelmedik. Sadece geri geldik. Arkadaşlar beraber çok güzel işler başaracağız. Sadece sizden istediğim şey bu işe, bu hedefe kilitlenmeniz ve benim kadar aynı isteğe, hırsa, azme ve motivasyona sahip olmanız. Eğer benim motivasyonumun sizin motivasyonunuzla birleştiği anı yakalayabilirsek biz buradan uçarız baba, şov yaparız. Gerek konu anlatımımızla gerek de ödevimizle. Bu işi bitireceğiz arkadaşlar. Hiç lamıcımı yok. Geçmişte nasıl yaptıysak şimdi de öyle bitireceğiz. Yapacağız. Sadece sizden istediğim benim kadar kararlı olmanız, benim kadar gözü kara olmanız ve bu işi başladığınız günle bitirdiğiniz gün arasındaki hiç motivasyon kaybını kendinize yaşatmamanız. Yani düşeceğiniz zaman olacak ama düştüğünüzde de sizi kaldıracak bir Mert hocanız olacak. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. A Y T kampımızın birinci gününde Polinomlar birde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz canlarım.